Merhabalar, bugünkü aracımız 2015 model Nissan Qashqai. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. Cihazımızın bir özelliği aracın marka logosuyla ya da farklı logolarla açılabilme özelliği var. Onu göstermek için açılışla başlattım cihazı. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyoyu ilgili alandan çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan ve aracın dokusuyla birebir aynı olan Piano Black parlak siyah kaplama çerçevemizi kullandık. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon soket yapıları kesinlikle bozulmadı. Birebir karşılık konnektörler kullandık. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde bulunan ses açma kapama, şarkı değiştirme 4 fonksiyon. Bir de sağ tarafta bulunan telefon açma kapama var. Bunu da bir fonksiyon olarak çalıştırdık. Bunu da bas konuş olarak ayarladık. Video içerisinde göreceğiz. Hatta CarPlay'i de gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri ya da şarkı değiştirme. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul.
Gibi bunu da bas konuş olarak ayarladık. Aracın orijinalliği korumak adına aracın orijinal USB kısmını kolçak içinde bulunan USB'sinde çalıştırdık. Şu anda kablo CarPlay'imiz bağlı olduğu için kablo USB kısmında takılı. Aracımıza bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman orijinal kamera görüntüsü ekranı geliyor ve kullandığımız kamera plaka ışığına takıldığı için de aracın tamponunu görebilir nitelikte. Böylelikle bu büyüklükteki aracı kullanıcı park ederken daha kolaylık sağlamış olacak. Cihazımızı Grundig GX-3800'ü YouTube kanalımızda birçok araçta uygulanmış videolarına bakabilirsiniz. Yaklaşık 80 üzerinde uygulanmış görselimiz, videolarımız var. Aracı da yaklaşık 320 farklı araca entegre edebilecek altyapıya sahibiz. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto destekli. Şu anda Apple CarPlay arayüzünde kullanıyoruz. Grundig yazan kısma dokunduğumuz zaman da cihazın kendi ana menüsüne erişim sağlıyoruz. Kendi ana menüsünde neler yapabiliyor? Radyo kısmı, telefonla görüşmek ve telefondaki müzikleri aktarmak için Bluetooth kısmı ve Bluetooth görüşme kalitesi de cihazın harici mikrofonu ilgili alana bıraktık. Böylelikle kullanıcı kulağındakine yakın telefon görüşmesini sağlamış oluyor. USB üzerine videolar ve MP3'ler açabiliyor. Audio kısmı çok detaylı cihazımızın. 3 amfi çıkışı var. Bu amfi çıkışlar sayesinde araçta birden fazla amfilerle bir sistem kurulacaksa cihazın altyapısı hazır. Halihazırdaki var olan düzende de ses kalitesini daha da keyifli hale çeviriyor. Şu anda radyo açık.
Üreticisi Kenwood ve Grundig, Kenwood ve JVC'nin ortak üretimi olduğu için bu cihaz ses değerleri bakımından ve ses işleme yeteneği bakımından Kenwood'un altyapısını kullandığı için çok keyifli bir müzik kalitesine ulaştırıyor araç içerisindeki ses düzeyini. Apple CarPlay ve Android Auto ise cihazın en önde gelen özellikleri. Şu anda CarPlay bağlı. Cihazımızın özelliğinde bir de şu özellik var, onu da gösterelim. Her iki akıllı telefondan da ekran yansıtma özelliği var. Bu birçok global markalarda Android Auto, CarPlay, Android Mirror ve Apple Mirror diye geçiyor. Apple Mirror özelliğini aç kullanacağım şimdi. USB ile bağlanıyorum tekrar. Ekranı açıp izin vermemiz gerekecek. Bir kere ekrana güven diye bir ibare çıkıyor. Ona onay verdikten sonra artık telefonumuzun ekranı cihazımızın ekranına yansıtmış oluyor. Bu ne işe yarayacaktır kullanıcı açısından? YouTube ve benzeri uygulamalardan video açtığı zaman ekrana gelmiş olacak. Bir örnek gösterelim.
Aa, bu büyük ayı.
Bu şekilde.
İsmini buradan aldın demek. Ailenin senden nefret ettiğini falan sanıyordun değil mi?
Böylelikle Android ya da iPhone'dan ekran yansıtma yaparak da kullanıcı farklı bir multimedya deneyimi de kazanmış olacak. Tekrar toparlamak gerekirse aracın orijinal CD radyosunu yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan ve aracın hatlarına uyumlu çerçevemizi kullandık. Direksiyon kumandalarını sorunsuz çalıştırdık. USB kısmını çalıştırdık. Kamera eklentimizle montajımızı bitirmiş olduk.